Herkese merhaba, ben Ata Kurumsal Danışmanlık'tan Gül. Bu videomuzda öğrencilerin bize en sık sorduğu sorulardan birinin yanıtına yer vereceğiz. Yabancı öğrenci sınavı nedir? Yabancı uyrukluların Türkiye'deki üniversitelerde ön lisans ya da lisans eğitimi görebilmeleri için girmeleri gereken sınavın adı Yabancı Uyruklu Öğrenci Sınavı, kısa adıyla YÖS olarak bilinmektedir. Bu sınav sayesinde yabancı uyruklu öğrenciler Türkiye'de hukuk, tıp, mimarlık, mühendislik ve daha birçok disiplinde eğitim alma olanağı bulurlar. YÖS 2010 yılına kadar ÖSYM tarafından düzenlenen merkezi bir sınavda üniversiteler belirlenen kontenjanlar üzerinden bölüm seçimi yapan en iyi adayları kabul ediyordu. 2010 yılından sonra ise YÖS merkezi bir sınav olmaktan çıktı ve üniversitelerin kendi bünyelerinde yaptıkları bir sınav haline dönüştü. Yani YÖS uzunca bir süredir başvurulardan kayıt kabul sürecine kadar üniversitelerin kendi bünyelerinde hazırlayıp yabancı uyruklulara yaptıkları bir sınav olarak tanımlanabilir. Sınavlardan bahsedildiğinde aklımıza ilk gelen sınavlarda ne sorulacağıdır. YÖS toplamda 80 sorudan oluşuyor. Bu sorulardan 45 tanesi genel yetenek testini kapsarken geri kalan 35 soru matematik testini kapsıyor. Sınav sorularından bahsedince bu kez de soruların zorluk derecesini düşünürüz. Az önce de bahsettiğimiz gibi YÖS her üniversitenin kendi bünyesinde yaptığı bir sınavdır. Dolayısıyla soruların zorluk derecesi başvurduğunuz üniversiteye göre farklılık gösterebilir. Sınav dilinden bahsedecek olursak yine her üniversitede farklı dil alternatifleri olabilir. Fakat genel olarak sınav Türkçe ve İngilizce olarak yapılır. Yabancı uyruklu öğrenci sınavına yabancı uyruklular, mavi kart sahipleri, sonradan kazanılan vatandaşlıkla Türk vatandaşlığına geçenlerin girdiğini söyleyebiliriz. Diğer detaylar için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. YÖS ile ilgili merak edilen diğer konulara bir sonraki videomuzda yer vereceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Ata Kurumsal Danışmanlık olarak bilgilendiren videolar çekmeye devam edeceğiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, sorularınızı yorumlar kısmından bize iletmeyi ve sosyal medyadan bizi takip etmeyi unutmayın.